Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google fotoğraflar üzerinden eski hesabı nasıl kurtarabilirim, eski hesap kurtarma işleminin nasıl yapılacağını bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Adresini unuttunuz, Google hesabınıza telefon numaranızı veya ikinci posta adresinizi eklediyseniz ve bu verilere erişebiliyorsanız Google hesap sayfasından işlem yaparak adresinizi öğrenebilirsiniz. Eğer eski hesabı kurtarmak istiyorsanız Google fotoğraflarda kullandığınız Gmail hesabınızı bulmanız gerekiyor. Bu Gmail hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor ya da Gmail olmasa da Google hesabınıza mutlaka giriş yapın. Bu hesabınızı bulduktan sonra bu hesabın şifresini unuttuysanız şifre sıfırlama yapabilirsiniz. Tüm bu işlemlerin akabinde eski hesabı kurtarabilir ya da Google fotoğraflarda bir talep oluşturarak eski hesabınızın bulunduğunu ve şifresini ya da e-posta adresini hatırlamadığınızı belirtirseniz sizlere mutlak surette yardımcı olacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.